Talha şimdi nereye gidiyoruz? Evet. Evet, gidiyoruz. Evet, karşıya geçiyoruz şimdi.
Zayıfladı ya.
Evet, şarjımız bitmek üzere. Sanırım Talha, şarjımız bitiyor. Biz bu gidişle bunu eve kadar içeceğiz sanırım.
Ha, istiyorsun. Meva yürü istiyorsun.
Evet, bence de yürütelim biz bunları biraz. Talha, yürümek ister misin? Evet, uçak gitmiş yukarıda.
Ve ikisi de çarpıda.
Evet, ikisi de çarpacak.
Hayır.
Çarpmadılar mı?
Kaldırma çık Meva. Çık Talha çekil.
Evet, akülü arabamızın şarjı bitti.
Talha çekil. Kaldırma çık.
Hadi kaldırıma çıkalım. Akülü arabamızın şarjı bittiği için maalesef yürüyerek gideceğiz. Fazla ağırlık taşımıyor artık araba. Meva. Hadi Talha içeriye girelim. Evet arkadaşlar. Talha. Arkadaşlarına bay bay edelim mi artık? Talhoşi.
Babaanne elinde dondurması vardı.
Benle de işte o. Bak onun dondurması bende. Artık bay bay edelim mi arkadaşlarına?
Anne.
Değişelim mi dondurmayı? Tamam. Önce arkadaşlarına bay bay et sen.
Bay bay.
Görüşürüz arkadaşlar de.
Ay arkadaşlar.
Görüşürüz arkadaşlar.
Videomuzu unutmayın, kanalımızı unutmayın.
<laughs> Videomuzu beğenmeyi, kanalımıza abone olmayı unutmayın arkadaşlar.